Hepinize merhabalar, ben Ferhat. Arkadaşlar merhabalar. Ee, bu söyleyeceklerimi dikkatle izleyin, dikkatle dinleyin. Sakın ola hani videoyu atlamadan izleyin. Çünkü bu söyleyeceklerim tamamen e, gerçekten sizler için önemli bir konu. Ee, uzun zamandır video gelmiyordu çünkü bana bunu soranlar oldu. İşte niye video atmıyorsun, işte bizi kandırdın gibisinden bir sürü düşünceler ve mesajlar gelmeye başlamıştı. Ee, ben de e, video çekmeye başladım. Neden e, uzun zamandır video atmıyordum? Sebebini hemen sizlere söyleyeyim. E, burada bir sürü fotoğraflar aldım. Ekran fotoğrafı vesaire. E, arkadaşlar kanalım telif atıldı. Sahte bir telif atıldı. Sahte bir ihtar yediğim için kapatıldı. Ve daha sonrasında ben de kendime yeni bir kanal açmıştım. Oradan sizleri bilgilendirmek amaçlı e, yeni bir video çekmiştim. Kanalım kapatılır kapatılmaz. E, sahte şekilde arkadaşlar dört tane ihtar aldım. Zaten burada görüyorsunuz ve kanalım tamamen kapatıldı. Kanalıma ulaşamıyordum vesaire. E, bunu yapmalarının sebebi e, ben kimseye paranızı kaptırmayın. Benim sosyal e, medya portalım var, işte şuyum var diyen insanlara paranızı kaptırmayın dediğim için bana dört tane sahte ihtar atıldı ve üç ihtardan sonra kanalınız kapatılıyor ve kanalım kapatıldı arkadaşlar. Hiçbir şekilde YouTube'a geri dönüş yapamadım, geri bildirim gönderemedim çünkü kanalıma giremiyordum ve ben de sizler için yeni kanal açmıştım. Ve en sonunda arkadaşlar bu arada kanalı açtım gördüğünüz gibi. Ee, ve şu an ekran fotoğrafı görüyorsunuz. Hemen bu olayı sizlere anlatmak istiyorum. Ee, birisi videoları incelerken Instagram kapatılan hesabı nasıl açılır şeklinde videoları incelerken birisine yorum atmıştım. İşte neden insanları kandırıyorsun, insanların boş yerine parasını alıyorsun diye. Sonra doğal olarak bu kişi benim yorumumu sildi. Ben hiçbir şekilde hakaret veya küfür etmedim arkadaşlar. Sonra e, bu kişi fake WhatsApp açmış. Fake numara, fake numara almış. Zaten bunun yöntemleri de var arkadaşlar. Fake numaradan WhatsApp oluşturmuş ve ben bu kişiye WhatsApp'tan ulaştım. Yorumu neden sildiğine dair bir mesaj gönderdim. Kendisi bana e, küfürlü mesajlar gönderdi. Ben e, kendisine ne hakaret ettim ne küfür ettim. Karşılığını bu şekilde vermedim. E, kendisine yasal bir süreç başlatacağımı e, söylemek isterim. Hem küfürlerinden dolayı hem de kanalıma sahte bir şekilde ihtar attığından dolayı. E, bu arkadaşın ismini gizledim ama tahmin edebilirsiniz. Fake bir e, numarası var. E, gerçek bir sosyal medya portalı olan kişi e, numarasını saklamaz arkadaşlar. Ve hani sizlerden iki yüz, üç yüz, dört yüz lira almaz, daha fazla para alır. Çünkü ben e, hesabımı açtırmak için, Instagram hesabımı açtırmak için e, bir şirkete yazdım ve benden bayağı bir ücret talep ettiler. Yaklaşık bin iki yüz kadar e, bir ücret talep ettiler.
Bu şirketin de ismini size söylemek istemiyorum. Çünkü yani ileride bir sorun olmasın diye. E, bu kişiyi de saklıyorum. Kesinlikle güvenmeyin arkadaşlar. Bakın medya portalım var. İşte bana e, ücretini verin hesabınızı açayım diyen insanlara güvenmeyin. Tabii ki de medya portalı olan insanlar var. Ama e, benim hani sizlere birazdan göstereceğim. Hani Facebook'a nasıl ulaşılır? E, Facebook'a ulaşarak sizlerin hesabınızı açtığını söylüyor. Ama böyle bir şey yok arkadaşlar. Buraya nasıl ulaşıyor? Buraya ben de ulaşabilirim. Sizler de ulaşabilirsiniz. Sizlere e, bunu göstereceğim. Kesinlikle bu kişilere inanmayın arkadaşlar. E, ben burada doğruları söylüyorum. Ben kimse üzerinden para kazanmıyorum, kazanmıyorum. Kimsenin hesabını ücretli bir şekilde açmıyorum. Daha doğrusu hesap açmıyorum. Bunları zaten e, ilerleyen dakikalarda göreceksiniz arkadaşlar. Evet, geçelim. E, şimdi arkadaşlar facebook nokta com business slash help e, görüyorsunuz zaten burada adresini de yazdım. E, bu siteye girebiliyorsunuz. Fakat e, bu siteye girdikten sonra e, şu e, buton sizde çıkmayabilir. Neden çıkmayabilir? E, buraya erişmek için Facebook'a reklam vermeniz lazım. Facebook reklam hesabınız olması lazım. Bu şekilde ulaşabiliyorsunuz. Daha önce Facebook'a reklam verdiyseniz e, bu butondan ulaşabilirsiniz. Ha, şunu da hatırlatayım. E, benim başka bir hesabım daha var. Başka bir Facebook hesabım daha var. Onda da reklam vermiştim. Fakat bu butona ulaşamıyorum. Galiba aktif kullanmadığım için ulaşamıyorum. Aktif olarak reklam hesabınız varsa e, bu şekilde Facebook'a ulaşabileceğinizi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi burada adresi de verdim arkadaşlar. Bu adrese girdikten sonra önemli nokta şu. E, kesinlikle dili Türkçe yapmayın, İngilizce yapın. İngilizce şekilde ulaşacaksınız. Hani Türk'ü de deneyin ama ben denemenizi tavsiye etmiyorum arkadaşlar. E, İngilizce yaparsanız İngilizce şekilde ulaşabilirsiniz. Buradan bu butona tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında size böyle bir sayfa açılıyor. Burada zaten kırmızı olarak işaretledim. E, bu da hes- kapatılan hesaplar için, yani hesap güvenliği için e, olan bir buton. Buna tıklıyorsunuz. Daha sonrasında böyle bir ekran geliyor sizlere. E, buradaki gördüğünüz e, chat kısmında e, direkt olarak, anlık olarak mesajlaşabiliyorsunuz. Facebook reklam destek ekibiyle bakın. Instagram ekibi değil bu. Zaten e, ikisi birbirine bağlı. Instagram ve Facebook bağlı e, bir şirket arkadaşlar. E, Facebook reklam destek hattına bakın, tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Facebook reklam destek hattına bağlanıyorsunuz. Buna tıkladım. Zaten size burada e, tahmini e, temsilci gönderme süresinde yazmışlar. Yani mesela burada yaklaşık dört dakika sonra sizlere e, temsilci bağlanacaktır diyor buna bastığınızda. E, burada gördüğünüz gibi ben e, Facebook temsilcisine bağlanmışım. Reklam destek hattına bağlanmışım. E, bana işte burada bir case numarası oluşturmuşlar. Ben burayı karaladım arkadaşlar. Referans I D falan e, yazıyor. E, sonra açıklamamı yaptım. Daha sonrasında Bu şekilde gerçekten size yardımcı oluyorlar. Fakat e, benim hesabım açılmadı. Onun da açıklamasını zaten göreceksiniz. Yapacağım açıklamasını. E, burada zaten demiş işte ekran fotoğrafı atın vesaire diye. Ben de böyle bir açıklama yapmışım. Ha, şuna da geleceğim arkadaşlar. Hiç kimse reklam destek hesabından sizlerin hesabını açamaz. Çünkü e, bana birisi ulaşmıştı, benim hesabımda göndermişsin diye. Ben burada ismini karaladım. E, ben birisinin hesabını gönderdim. Facebook bana dedi ki e, bu hesaba siz de mi giriyorsunuz? Bu hesaba ortak mısınız diye sordu. Ben de hayır, bu kişi benim arkadaşım dedim ve e, maalesef böyle bir işlem yapamayız dediler. Ee, belki hani evet ben de giriyorum bu hesaba deseydim belki farklı bakacaklardı ama ben kimsenin şifresini, e-postasını istemiyorum. Yani böyle bir şey yapmak istemiyorum. Belki onun hesabına da bu şekilde ulaşabilirdik, bilmiyorum. Ama ben e, dediğim gibi kimsenin hesabına girmek istemediğim için hani kendisinin arkadaşım olduğunu, e, böyle bir Instagram kullanıcı hesabı olduğunu söyledim. Açıklamasını yaptım. Fakat bana e, siz de bu hesaba giriyor musunuz diye sordu. E, ben de girmediğimi söyledim arkadaşlar. Belki dediğim gibi hani ben evet ben de bu hesaba giriyorum gibisinden konuşsaydınız hani ne tepki verirlerdi bilmiyorum. E, o yüzden ben denemedim. Kimsenin hesabında değil gözüm. O yüzden şey yapmak istemedim. Çok da kurcalamak istemedim açıkçası. Her neyse ben her şeyi bitirdim. E, sizlere case oluşturuyorlar. Yani durum oluşturuyorlar e, konuştuğunuzda hesabınızla ilgili. E, yaklaşık olarak yanlış hatırlamıyorsam yirmi dört ila kırk sekiz saat süre veriyorlar veya bu işlem daha uzun sürebilir diyorlar. Eğer İngilizceniz varsa, iyi bir İngilizceniz varsa daha rahat konuşabilirsiniz. Yoksa çevirici sayesinde konuşabilirsiniz arkadaşlar. E, ben yaklaşık yirmi yedi gün bekledim galiba. yirmi beş veya yirmi yedi gün bekledim. En sonunda e, bana mail geldi arkadaşlar. Yani davama, case'ime e, bir mail geldi. Zaten bu davayı e, Facebook reklam destek ekibindeki Ken adlı e, çalışanımız e, yardımcı oldu bana ve en sonunda e, bana bir cevap geldi. Ben çok sevinmiştim işte, hatta çok fazla İngilizcem olmadığı için e, çok sevinmiştim. İşte burada disable yani kapanan hesabınızı açtık gibisinden algılamıştım ilk gördüğümde, böyle bayağı mutlu olmuştum. Sonra çevirdim. E, çevirden sonra ben size şöyle hatırladığım kadarıyla söyleyeyim. E, burada demişler ki bana e, Covid on dokuz nedeniyle çalışan sayımız az. E, o yüzden hani yüz günün bayağı bir zaman geçti bunun üzerinden e, vesaire diye bana bir mail atmışlar. Daha sonrasında e, bana form göndermişler. Benim hesabım taklitten kapatıldığı için bu formu dahili ekibi eksiksiz şekilde doldurun, onlar size yardımcı olacaktır diye. Fakat ben form dolduruyorum ama yanıt gelmediğini söylemiştim. Onlar da diyor ki maalesef ki e, e, başka yapabileceğimiz bir şey yok diye cevap aldım. Ben hatta günlerdir yazdım e, Facebook reklam destek ekibine.
Siz belki hesabınızı açarsınız, belki reklamdan dolayı kapatılmamıştır. Belki e, başka bir yöntem bulup, başka bir fikir, fikir bulup açabilirsiniz. Ben size yöntemi gösterdim arkadaşlar. E, bu reklam destek ekibi sizlerin durumunu dahili ekibi iletiyor. Yani Instagram'ın teknik ekibine iletiyor. Hani Facebook reklam destek ekibi sizin hesabınızı açmıyor. Böyle algılamayın. Sadece sizin durumunuzu gidip, sizin kullanıcı adınızı gidip Instagram dahili ekibine iletiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Benim hesabım açılmadı. Belki ben e, tam olarak beceremedim konuşmayı. Belki o yüzden açılmadı. Belki gerçekten bu şekilde açıyor. Belki taklitten dolayı olduğu için, çünkü kimlik istiyorlar. E, ben dedim hatta kimliği size göndereyim vesaire. Kabul etmediler. Sadece dahili ekip bakıyor bu hesabı diye bir yanıt aldım. Maalesef ki hesabım açılmadı. Benim yalanım yok. Ben isteseydim ya hesabım açıldı de diyebilirdim. E, kimseden hani para toplama derdim de yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sadece sizlerden istediğim e, YouTube kanalıma destek olursanız, hani ben de YouTube kanalının e, belirli şartlarının karşılığında bana ek gelir olarak e, parasal anlamda bir e, yardımı olacağı için sizlerden sadece hani kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Benim amacım burada e, benim kendi yaşadıklarımı sizlere iletmek, sizleri bu şekilde bilgilendirmek. E, umarım güzel ve keyifli video olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.